Herkese merhaba arkadaşlar. Ya da ben niye herkese merhaba arkadaşlar diyorum ya. Bugün yanımda Eymen L F L N var. Kanalını açıklamalardan bulabilirsiniz. Başlıktan zaten ne videosu çekeceğimizi anlamışsınızdır. Anlamadıysanız üç saniye boyunca başlığa bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. dört oldu.
<laughs> Allah'ım ya.
Tamam. Şimdi önce nasıl animasyon yapılıyor? Evet. Aa, dur lan. Yeni çizgi film. Gir. Ekle var burada. Ekleye basıyoruz. Ekle nerede lan? Ben niye görmüyorum diyecekseniz. Aa da şu. Bakın burada birçok paket var. Şu Huggy Wuggy'yi falan karıştırmayın. Onlar mod. Atıyorum.
Modu da gösterecektin o, o şey topluluğu attığında hatırlarsan.
Onu sonra önce animasyon yapalım.
Tamam.
Şu çift diye basıyoruz. Evet. Burada güçlü ata tıklayalım, koyalım.
Güçlü at. Üf.
Şunu kapatalım.
Ata bak.
Öf.
Sigma at.
Bak şu büyük turuncu yer var ya, şurası. Buradan hareket ettirebiliyorsunuz. Buradan da böyle yukarı falan koyalım şu atımızı. Anima
Ayağı yere gidiyor.
şöyle ayaklarını ayarlayabiliyorsunuz. Ben çok özenmeden yapacağım. Siz özenerek yapın. Yoksa animasyon olmaz. Evet, şu yandaki üç tuş ne işe yarıyor? Hareket. Büyütüp küçültme. Hatta biraz büyütelim. Hatta şu hareketle hareket ettireyim. Ve çevirmek. yüz altmış beş günde.
Dur bekle bekle bir şey yapacağım. Dur.
Ne yapıyorsun oğlum? Atan ah!
<laughs> Dur. Dur.
Lan oğlum.
Arkadaşlar durun.
Atıyorum. Bu at gelecek ve şuraya tekme mi atacak? Attırırız kardeşim. Bak şu. Bir şey demedim orada. Şimdi şurada bir tane tuş var mavili.
Dedi dedi.
Buna basıyoruz. Sonra hareket ettiriyoruz atça, atacağımız at, ah, atacağımızı. Siz böyle hareket ettirebilirsiniz ama ben direkt böyle kaydırarak kafasını falan da duvara yaklaşınca şöyle kalksın. Kuyruğu güzelim. Tekrar basıyoruz. Şu sarı tuş ne? O da geriye döndürüyor işte.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun lan?
Spiderman mi?
Atımızın kuyruğu yapıldı.
Spider-Man bir at yapıyoruz. Bakın atımız çok güzel gidiyor. Atın kuyruğu vefat etti. Eymen de burada gülmekten geberdi. Şöyle burnunu da yere dayayalım. Lan oğlum yavaş.
<laughs> Ay, ay geberiyordum lan. <laughs> Acaba şu an izleyiciler ne düşünüyor? Çok merak ediyorum.
Bakın süper kahraman gibi. Evet, çok güzel bir atımız oldu. Gel. Şimdi
<laughs> Ne lan?
mükemmel.
Ayakları kuyruğuna girmiş.
Şimdi şurada oyna, oyna yavrum butonu var.
<laughs> Allah'ım.
Oraya basıyoruz ve izliyoruz.
<laughs>
Çocuk burada gülmekten vefat etti. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Evet, bunu kaydetmek için nereye basacağız lan? Bu kaydolmuyor mu? Ben belki sonra izlerim diyeceksiniz. Şurada üç çizgi var. Görüyorsunuzdur inşallah. Burada proje kaydet var. Şöyle isim koyalım.
Abuzittin. Kıllı bacak. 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 Bir daha izleyelim. Bir daha, bir daha, bir daha.
Dur lan. Şimdi şimdi ben bunu kaydettim kardeş. Nereden izleyeceğim? Bulamıyorum ya. Öğretsene diyorsanız. Şurada yükle butonu var. Oraya basıyorsun ve burada kaydettiklerinizi izleyebiliyorsunuz. Girdim. Dur lan, tıklamayı öğretelim. Tıklamayı da yani ben öğretiyorum da. Neyse. Spider-Man, Spider-Man.
Allah'ım.
Lan oğlum ben mod nasıl indireceğim? Sen Huggy Wuggy mod mod dediydin diyorsunuz değil mi? Mesela atıyorum bir tane örnek vereyim. Gel lan.
<laughs> Ters döndü kadın.
Şöyle
Oo! Oo!
twerk.
Bu arada böyle bu alanlar nasıl büyüteceğiz bu arada sorayım.
Bu alanları mı?
Hı hı.
Bunlar bilmiyor.
Hı.
Ve arka planda değiştirebileceğinizi biliyor muydunuz? Şurada arka plan.
Hayır bilmiyorduk.
Ekle, bunu ekleyelim. Sonra bunun üstüne tıklıyoruz şöyle. Tamam. Sonra bir de ses ekleyebileceğinizi biliyor muydunuz? Ses ekle. Müzik.
Eski oyun bas.
Bakalım. Güzel. Tamam, oyna dedik.
Hiç iyi güzel.
Sesi açıp ne oluyor lan?
Ne oluyor lan, orayı sansürleriz.
Bunu sansürlerim. Sesi açıp bir daha dinletelim.
Reklam değil.
Rinden rinden go.
Oradaki reklamı sansürleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi size mod indirmesini öğreteyim. Mesela bu bir mod. Oğlum namaz kılar gibi de. YouTube'a geçeceğiz. Evet. Reklamları ben sansürlerim. Şuraya geliyoruz.
Arkadaşlar yarım saat bunun için.
Alelişkama patatesi bıraktırıyorum birinci. Şimdi buraya ben X V X kanaldan X V X kanal yazıyoruz. Buradan Skibidi tuvalet modları indirebilirsiniz. Mesela benim indirmediğim bir tane var mı acaba? Mod kurmasını da öğretirim.
Şimdi Sonic modları falan da var yukarılarda.
Aynen. Şöyle yapımı kolay bir mod yok mu ya?
Ha, bu neymiş? Ha bu, bu bence kolaydı ya.
Oğlum çok zor gözüküyor.
Bu, dur dur bekle, onun yanındakine bir bakalım şunu.
Tıklıyoruz. Bu mu? Yo oğlum boş ver bunu.
Oğlum bu daha kolaymış.
Şimdi tıklıyoruz diyor. Onu da ben öğretmeyeyim yani. Açıklamaya geliyoruz.
Açıklama, burada açıklamayı da gösterelim.
Mediafire'dan indiriyorum ben.
Dur kardeşim, kardeşim bir dur, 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 dur.
Lan bir bırak.
Ya belki belki şeye e, açıklamayı açmayı bilmeyenler vardır.
Doğru. Şu isme tıklıyorsunuz, açılıyor. Şimdi Mediafire'a giriyoruz. Kesin yine reklam falan çıkar. Ben sansürlerim buraları. Siz dert etmeyin canım. Burada sıradan bir abiniz var. A nokta Speakerman diyor bir şey. Speakerman, kameraman. O ne oldu lan orada? İndirildi diyor. Şöyle oyun şuradan çıkalım. Oyunumuza geri girelim. Şimdi mod nasıl indireceğiz? Direkt buraya basmayacaksınız. Önce şuradaki ayarlara tıklayacaksınız.
Sonra bundan böyle en aşağı inip
Buradan aşağıya kaydırıp ögelerle işlem var. S D kartı bilmem ne var. Buna tıklıyoruz.
dosyaladım. Ha tamam.
Bak burada çıktı. Tıklayıp sürüm yüklendi.
Arkadaşlar isterseniz direkt dos oradan dosyaları dosyalarınıza yükleyip oradan dosyalarına tıklayıp oradan da
Aha burada. Üstüne tıklıyoruz. Q. Q ne lan?
Q
Oğlum bu hazır yapılı olarak gelmiş ama. Ben yapmayı da öğretecektim. Aa hayır. Kol yok. Kol yok. Ben kolunu takarım. Kolunu takmayı öğretirim ben bunlara. Bu mu kol?
bacak. Bak arkadaşlar böyle yeşil böyle çok çok <laughs>
Bu ne biçim bacak?
Heh, aşağıya basın arkadaşlar. Evet, aşağıya basın. Evet, aşağı. Şuradan aşağı var. Aşağıya basacaksınız.
Niye, niye kızıyorsun lan şimdi?
Evet, bacağımızı tak. Şimdi kol. Şuraya. Kol bu mu?
O ne lan? Oğlum. <laughs>
Şimdi buradan birimi düzenleye tıklayıp aşağı. Aşağıya bakmayın salak salak. Yukarıdan gelir bizim dangalak boy. Kafasını üç yüz. Şöyle elini.
Kanka tüm tüm vücudunu böyle birleştirsene, böyle içine doğru şey yap.
Heh.
Tüm vücut.
Top.
Top yap, top.
Sen bir yürü git.
O bu pilinç. Bak birleştireceksin oğlum.
Zaten
İç içe yapacaksın. Ellerini falan da. Oo. Oo. Bacakları da.
siz tabi bunun aklına uyup böyle bir şey yapmayın. Tamam. Şimdi kurmayı da öğrendiniz. Şöyle topumuzu yuvarlayalım. Ve basket.
Allah'ım, basket topası olmadan nasıl basket atabiliyorsun?
Onu sorgulamayın. Şimdi bunun arkasına da müzik ekleyeceğim.
Müzik. Oyun baz. Uzay.
Oyun bas. Ben bunu devam ettireceğim aga. Sırf müzik için böyle bir şey yapacağım. Bunu istediğiniz kadar çıkarabiliyorsunuz. Kaç sayfa yapıyorsanız.
İsterseniz e, sonsuz sayfa da yapabiliyorsunuz.
Bak burada özel ögeler falan var. La, ne oluyor? Bak burada özel ögeler var. Burada özel ögeleriniz var işte.
Uuu, Glory. Play hide and seek.
Hide and seek. Kafası da çok yamuk. Bu benim yaptığım bir tane mod. Link yok. O yüzden indiremezsiniz bu modu, Türk bayrağını.
Oğlum Türk bayrağını oynatıyor çocuk. Bak Türk bayrağını en yukarıya koy.
Şöyle Türk bayrağını büyütelim acı. Biz büyütüp geliyor. Arkadaşlar daha demin gösterdim de videoyu devam ettirmeyi unutmuşum.
Di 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 di. Granny yok. Granny nerede?
Video bitti.
Granny.
Vi, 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 vi. Videomuz bitti.
Video bitti. Hadi eyvallah.
Açıklamaya bakıp bu kanalın
Benim kanalım.
o müzik çok güzel. Ben devamını da getiririm arkadaşlar.